Arkadaşlar bugün çok absürt bir şey yapıp tablete Visual Studio Code yüklemeye çalışıyoruz. Arkadaşlar Visual Studio Code'u e, buradan indirdik. macOS dediğine bakmayın, ben sonradan biraz kurcalamıştım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Visual Studio Code'un sitesinden indirdik. Burada arkadaş e, şeyimiz, arkadaşımız Visual Studio Code'un dosyası işte. Ben buradan yapmaya çalıştım çünkü diğer terminal uygulamasında Term, Term One Plus diye bir uygulama vardı arkadaşlar. Onda çalışmadı. O yüzden Termux'ta yapmaya çalıştım. İz, bunda da çalışmadı. İzinleri yeniden ayarladım. Şimdi deniyoruz arkadaşlar. Şimdi D P K G tire i diyeceğiz. Ondan sonra e, arkadaşlar bu şekilde yazdık komutu. Şuraya dosyamızın adını yazıyorsunuz. Enter diyorum. Yine mi? Nasıl ya? Arkadaşlar böyle yapıyordu zaten, şüphelenmiştim. Şöyle chmod'la yeniden izinlendirsek de böyle hata yapıyordu. Neyse arkadaşlar, bu en azından izleyip gülüp keyif alacağınız bir video olmuştur umarım. Yani yükleyemesek de en azından uğraştık. En azından e, güzel bir içerik ortaya çıkarmaya çalıştık. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.